Aslında biz gerçekleri, gördüklerimizi hiçbir duyguya kapılmadan tamamen buraya geldiğimiz anda ve enkazı aktarma döneminde gördüğümüz her şeyi, bütün e, çıplak gözle gördüğümüz her şeyi duygularımızı katmadan anlatmaya çalıştık. Ve bu anlatımın sonunda belli ki e, bu doğruları kabul etmek onlara açısından çok güç ama bizim insanımızın yaşadığı gerçeklik de ortada. E, yetmiş iki tane insanın cansız bedeni çıktı orada. Dolayısıyla e, bu insanların hakları bu doğruları söylemekten geçer. Ben bunları söyledim. Biz doğruları söyleyince e, sanık avukatları e, salonu terk etmek istedi ve hakim de ara vermek durumunda kaldı. E, biz e, bu yetmiş iki insanın haklarını koruma noktasında kararlıyız. Çünkü gerçekten böyle bir inşaat yapmak adiliktir. Böyle bir inşaat yapıp da e, böyle bir doğal afette yetmiş iki insanın ölümüne sebebiyet vermek katilliktir. Biz buna göz yumacağız. Yani ben öncelikle e, yüce mahkemeye güvenmek zorundayız. Türk yargısına güvenmek zorundayız. Bu hissimde e, yıpranmamıştır. Onun altını çizeyim. Orada sanık avukatları doğal olarak kendi e, görev aldıkları insanları savunmaya yönelik davranışlar sergilemek durumundadırlar. Onların da mesleği bu ama biz e, nihayetinde Türk yargısına inanıyoruz, güveniyoruz ve bu suçlular, e, bu insanları toprağa kendi hatalarından dolayı, kendi hırsızlıklarından dolayı bu insanları toprağa e, gömdüren bu insanlar kanaatimce katildir ve katillikten yargılanmaları gerekiyor. Ben bunun düşüncedeyim ve bunu söylemeye de devam edeceğim.